İyi akşamlar ODAŞ günlük grafik. Ya şimdi Zoren'de çektim. Bunu da arkasından çekiyorum. Bunlar çok, nasıl söyleyeyim, volatil de değiller aslında ama duruyorlar duruyorlar. Öyle bir yere gidiyorlar ki destek olarak belirleyebileceğiniz bir alan değil gittiği yer. Şimdi biraz enteresanlar o açıdan. Bakın şöyle göstereyim, hani grafik üstüne göstereyim. Şimdi burada pek çok destek belirlersiniz, değil mi? Yani şuradaki akıma ben en son 24-25 mi 29 Kasım bilmiyorum yani. Oralarda bir yerde videosunu yapmıştım. Yani şurada pek çok destek belirlersiniz. Stratejik nokta yani. Bu 1.59 bile bir stratejik noktadır. Efendime söyleyeyim 1.58 8 ortalama mesela, örnek veriyorum. 20 ortalama 1.53'lerde 1.54'lerde aşağı yukarı. Şimdi bunlar en yakın traderların destek alabileceği alanlar. Yani orada altına stop çalışılabilecek alanlar. 1.52 de öyle dediğim gibi. Ama bakın hiçbirinde durmuyor. Öyle bir saldı ki salmış ki 20'nin altına bakın. Ta 20'nin altına gidiyor. 50'ye de değmiyor. Ki geldi kırılan 20 ortalamalar 50'ye bir temas olabiliyor çoğunlukla orada. Oraya da değmiyor. Kırmızıya da gelmiyor. Ara bir yerden böyle malı alıyorlar, tekrar kaldırıyorlar. Zoren'de de bu var. Şimdi bu zor. Trade ederken bu çok zordur arkadaşlar. Kafanızı karıştırır. Yani trade ediyorsanız bir senede. Ha, yukarı akım sürüyor mu? Önce onu söyleyeyim. Yani sürüyor. Bu haliyle hala yukarı akım sürüyor. Muhtemelen kırmızı kırılmadan da, ki çok biraz uzak 1.48'de orası. O kırmızıdaki destek kırılmadan da yukarı akımın teknik olarak sürdüğünü söyleriz. O ayrı bir konu ama hareketleri çok dağınık, çok kararsız. Yani diyorum ya, Zoren'de de var, bunda da var. Aynı şey. Şu an 8'in üstünde. 1.61 normalde bir stratejik bir alandır. 1.61. Şu getirdiği akımda 8'lerin her kırılımında biraz şey oldu tabii, biraz saldı. İzlenir. Yani çok böyle paranız kıymetli ve zamanınız da kıymetliyse özellikle belki izleyebilirsiniz. 1.61'in altındaki kapanışlar bir miktar daha belki bir yine tekrar baskı yaratabilirse buna bir önlem alabilirsiniz. Yukarıda 1.72 bandını aslında izliyorduk. Erken sattı piyasa. Yani 1.69'da daha çok 1.70 görülmeden hızlıca bir satışa girdi orada. 1.72 izlemeye devam ediyoruz. Tabii önce 1.69 geçirse 1.70 1.72 bandı önemli bir band bundan sonra. Devam ederse 1.79 var. Orayı da kırarsa yani 1.90 seviyesi, 1.90 1.93 seviyesi diğer bir direnç alanını oluşturuyor. Hacimler yani hala yüksek, yüksek olması iyi. Arada şu kırmızı günlerde hacim düşüşü de gayet aslında olması gereken bir şey. Satıcılar orada güç kaybediyor. Bize onu gösteriyor. Hacimler azaldığı zaman aşağı yönlü hareketlerde.
Şu an için hani bu iki günün hacmin daralması o yüzden olumlu. Alıcılı bir gün geçirirse tekrar hacmin arttığını da görmek lazım tabi. Yani MACD'ye bakıyorsunuz orası karışık. RSI'ye bakıyorsunuz karışık. Hakikaten karışık bir senet ya biraz bu. Yani şu alandan herhalde kurtulmadan biraz netleştiremeyecek mi? Ne yapacak anlamadım ki. Şuradan bir kurtulamadı. Şey de öyle diyorum ya, Zoren de öyle. Yani bir şeylik var yani. Çabuk tez canlı alıyor, tez canlı satıyor çok piyasa. Öyle bir hissiyat veriyor bana baktığım zaman. Şimdi MACD olumlu diyeceğim ama 4 günlük hareket öyle bir düşürmüş ki şeyini MACD'nin. Yani momentumu o kadar düşürmüş. MACD'nin ağzında öyle bir kapatmış ki hani bir kırmızı gün yapsa, bir tane daha yaparsa burada bir sat kesebilir MACD. Yani MACD ile işlem yapıyorsanız ona dikkat edebilirsiniz. RSI da 59'da, o da yani kendi ortalamasını aynı yerde kapatmış. Yani şeyi hissettiriyor. O da momentumun düştüğünü gösteriyor. Ya zor hakikaten. Yani bunu teknik trade etmek sabır işi abi. Evet, çok zor. Yani net çünkü şimdi ben pek çok video yapıyorum. İzleyen arkadaşlar vardır. Hani akımlar öyle net oluyor ki belli bir ortalamanın üstüne falan çıkıyor. Volatilite böyle olmuyor yani genelde. Bir sattım bir günde %3'ler 4'ler öyle bir şey olmuyor. Yani piyasanın kararlılığını görüyorsunuz şeye bakınca. Grafiğe bakınca burada işte bu Zoren'de de bunda da bir türlü o şey oluşamadı. Herkese iyi akşamlar.